Fonksiyonun grafiği parabol belirtmektedir. Buna göre a artı b kaçtır? Parabol ikinci dereceden bir denklemdir. O yüzden x küp olmamalı. Matematik yokluk sıfırla anlatılır. Yani burası sıfır olmalı. Sıfır olması için a iki olmak zorunda. Ve buradaki x'imiz bakın burası birinci dereceden, burası ikinci dereceden olmak zorunda. A iki idi. Şurada bir beş var. E şimdi şu beşler birbirini götürmeli ki iki kalsın burada. O zaman b'ye beş diyelim, önünde x'i var. Demek ki iki ile beşin toplamı doğru cevabımız yedi olacak. Fx fonksiyonu grafiği bire üç noktasından geçmektedir. Buna göre k kaçtır diye sorulmuş. Nokta eğriyi sağlamak zorundadır. Yani x'in yerine bir, y'nin yerine üç yazacaksınız. Y nerede diye sormayalım. Çünkü y'miz nedir? Fx'e denktir. Şu, şuraya üç yazıyoruz. üç eşittir birin karesi artı k çarpı bir artı beş olmalı. beş bir daha altı. altıyı karşıya atalım. Burada k kaldı. altıyı karşıya attığımızda üç eksi altıdan doğru cevabımız eksi üç diye bulunur. Parabolü y eksenini sıfıra k artı iki noktasında kesmektedir. Buna göre k kaçtır? X'e sıfır yazdığınızda sonuç k artı iki çıkmalıymış. Veya şöyle diyelim, y'nin yerine k artı ikiyi yazalım. K artı iki eşittir sıfır, sıfır gitti. Burada ne kaldı? sekiz kaldı. K artı iki sekiz ise ikiyi karşıya attığımda k'yı altı diye bulabilirim. Parabolünün tepe noktasının apsisi kaçtır? Tepe nokta, tepe noktası kökleri, kökler toplamının yarısıdır apsisi. Yani burada eksi b bölü a'nın, bakın kökler toplamıdır bu. Eksi b bölü iki a olacaktır apsisimiz. O zaman on ikinin tersi eksi on ikinin tersi artı on iki bölü dört olacak. on iki bölü dörtten üç, cevabımız B şıkkı üç olur. Parabolünün tepe noktasının ordinatı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle apsisi bulalım. Tepe noktasının apsisini. Tepe noktasının apsisi x eşittir eksi b bölü iki a ile bulunacaktır. Bakın burada b dediğimiz sayı dört. Onun tersi eksi dört. Eksi ikinin iki katı eksi dört. Eksi dördü eksi dörde bölersek bir oldu x'imiz. X'e bir yazarsak ordinatımız yani y'miz ne olur ona bakalım şimdi. X'e bir yazdığımızda eksi iki çarpı bir olacak burası. dört çarpı bir artı üç. Eksi iki dört daha artı iki üç eklersek cevabımız beş diye bulunur. Fx parabolünün simetri ekseni x eşittir eksi dört bölü üç doğrusudur. Buna göre k kaçtır diye sorulmuş. Bakın simetri ekseni kökler toplamının yarısıdır. Yani eksi b bölü iki a'dır. K'nın tersi eksi k'nın tersi artı k. iki a dediğimiz üçün iki katı alınacak k bölü altı eşittir eksi dört bölü üç olmalı. Mümkünse sadeleştirelim. üçe bölelim. Burası bir. üçe böldüğümüzde iki. Çapraz çarparsak k eşittir eksi sekiz diye buluruz. A şıkkı cevap olur.
Parabolünün eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? Eksenleri kestiği noktalar nelerdir ona bakalım. X'e sıfır yazarsak y eksenini keseriz. X'e sıfır yazdığımızda y'miz altı olacağı açıktır. Ve y'ye sıfır yazdığımızda çarpanlarını ayıralım. Burası x'e x, eksi üçe eksi iki dersek eksi beşi elde ederiz. O zaman x eksenini kestiği noktalar x eşittir üç ve x eşittir iki diye bulunabilir. Basitçe bir grafik çizecek olursak bakın x'imiz iki ve üç şöyle olsun. Y'miz ise altı olmalı. Bizim üçgenimiz burada bu üç noktanın birleştirilmesiyle elde edilen üçgen şu şekilde olacak. Şu üçgeni birleştirirsek burada tabanımız bir birim, yüksekliğimiz altı birim. altı çarpı bir bölü ikiden cevabımız üç birim kare diye bulunabilir. Yukarıda fx parabolü verilmiştir. Fx'in simetri ekseni aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Parabol simetrik bir şekildir. Yani her zaman için bir tam ortası vardır. Tam ortasından tepe noktası geçer. Bakın burası tam ortası neyin ortası? Köklerin ortasıdır aynı zamanda bakın. sıfır ile altının ortası da toplayın ikiye, toplayıp ikiye bölelim. sıfır artı altı bölü ikiden cevabımız üç olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Fx parabolü x eksenini ikiye sıfır ve eksi dörde sıfır noktalarına kesmektedir. Buna göre b kaçtır diye soruluyor. Bakın şimdi x'e iki dediğimizde sıfır çıkıyormuş. X'e iki dersek dört artı iki a artı b eşittir sıfır ve eksi dört yazdığımızda da sıfır çıkacakmış. Eksi dört yazıyorum, on altı eksi dört a artı b eşittir sıfır diye bulabiliriz. Burada b'yi soruyor. A'yı yok etmeliyiz. Üst tarafı iki ile çarpıp alt tarafa yazalım. iki ile çarptığımızda sekiz, iki ile çarptığımızda artı dört a, iki ile çarptığımızda iki b eşittir sıfır. Toplayalım bunları. dört a'lar gitsin. üç b artı yirmi dört eşittir sıfır olsun. Dolayısıyla üç b'miz eksi yirmi dört olacak. üç b eksi yirmi dört ise b eksi sekiz diye bulunabilir. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Fx parabolünün tepe noktası ikiye üç olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Apsisi bulmak için ortanın tersi, bakın eksi A'nın tersi artı A bölü baş tarafın iki katı. Burası da iki olacak. A bölü iki, iki ise A'mız çapraz çarpımdan dört olmak zorunda. A'yı dört bulduk. Parabolümüz şu hale geldi. X kare e, eksi dört x oldu. Artı B oldu. Yalnız iki yazınca da üç çıkıyormuş. Bu ipucunu da değerlendirelim. ikinin karesi dört. iki kere dört sekiz. Artı B eşittir üç olmalı. Şurası eksi dört. B eksi dört üç ise B'miz yedi olarak bulunabilecektir. İkisinin toplamı istenmiş bizden. E şıkkı on bir olur.
Parabolünün tepe noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu hazır bir şekilde tepe noktasına göre yazılmış. Bunun tepe noktasını bulmak için burayı maksimum ya da minimum yapmalıyız. Şimdi şuradaki eksi olmasa bunun minimum değeri sıfır olacaktır. Çünkü bir şeyin karesi negatif olamaz ama negatif olunca da maksimum değeri sıfır olacaktır. Şimdi bakın buraya sıfır yapan değerimiz eksi bir. E, eksi bir yazınca sonuç eksi üç kalıyor. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Parabolünün tepe noktası üçe dört olduğuna göre K artı M kaçtır diye sorulmuş. Bakın tepe noktası burayı sıfır yapan değerdir apsisi. O zaman şurasının üç olması için K'nın eksi üç olması gerekir. Ve M de dört olmalı ki bu da noktayı versin. O zaman ikisinin toplamı bir olacaktır. C şıkkı doğru cevabımız. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle x'e sıfır yazdığımızda y'miz eksi sekiz olur. Yani eksi sekiz noktasında kesmesi gerekiyor. Bakın e, cevaplara bakıyorum. D şıkkını eliyorum. E, C'yi de eledim. E şıkkı olabilir mi? Belki olabilir. Kollar yukarı doğru olacak çünkü x kare pozitif. Orayı da görüyorum. O yüzden üç seçeneğimiz kaldı. Ve bunu sıfır eşitleyip x eksenini kestiği noktaları bulacağım. sıfır eşitlediğimizde çarpanlarını ayıralım. X eksi dörde x artı iki galiba eşittir sıfır olacak. X eksi dörde x artı iki. sıfır yapan değer dört. sıfır yapan değer eksi iki. O zaman eksi ikiden dörtten ve eksi sekizden geçen tek seçenek B şıkkı olur. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer kaçtır? Parabolümüz eksiyle başlıyor. Eksi x kare ile başlıyor. Kollar aşağı doğrudur. Dolayısıyla tepe noktası bunun en büyük değeridir. Tepe noktasının apsisini bulalım öncelikle. X eşittir eksi sekiz ortanın tersi bölü baş katsayının iki katı. Yani yine eksi sekiz. Burası bir çıkacak x'imiz. X'e bir yazdığımızda y'yi bulalım. En büyük değer y değeri tabii ki. bir yazdığımızda eksi dört artı sekiz artı üç olmalı. Buradan bir dört geliyor. dört artı üçten yedi olacaktır. En büyük değerimiz E şıkkıdır. Dikkat edin, apsisi bir, fonksiyonun değeri yedi. Parabolünün tepe noktası y ekseni üzerindedir. Buna göre A kaçtır diye soruluyor. Bakın basitçe bir grafik çizmeye çalışacağım. Eğer tepe noktamız y ekseni üzerinde ise tepe noktasının apsisi sıfır olmak zorundadır. Apsisimiz sıfırsa bakın apsisi şöyle buluyorduk. X eşittir eksi b bölü iki a'ydı. Eksi b dediğimiz ortanın tersi, yani iki a eksi altı bölü iki olacak. sıfır olması için payının, yani üst tarafın sıfır olması lazım. Demek ki a'mız üç olmak zorunda.